Merhabalar, Denizli Metropol ekranlarında yirmide yirmi programına hoş geldiniz efendim. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde gerçekleştiriyoruz programımızı ve her hafta birbirinden önemli sağlık sorunlarını birbirinden değerli hocalarımızla konuşuyoruz. Bu hafta herkesin yaşamında belirli dönemlerde yaşayabileceği ama bazıları için işkenceye dönüşebilen bir sağlık sorununu, baş ağrısını konuşacağız. Çok değerli bir hocamız var. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hocam e, konuşacağız. Baş ağrısı hepimizin başına gelebilen bir sorun. E, çok ciddi bir takım hastalıkların belirtisi de olabilecek aslında bir şey. E, ama öncelikle biz sizi bir tanımak isteriz. E, uzun dönemlerdir Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde de görev yapıyorsunuz aynı zamanda. E, şöyle kısaca sizin ağzınızdan bir dinleyelim hocam.
Aynen. Ege Üniversitesi'nden mezunum. Yaklaşık yirmi yıldır da buradayım. Yani Pamukkale Üniversitesi'nde asistanlığımda da buradaydım. Sonrasında işte nöroloji uzmanlığından sonra işte askerlik için veya kısa dönem mecbur hizmet için ayrıldım ama sonrasında genelde hep buradaydım diyebilirim üniversitede. Belirli bir dönemde de yine derneğin bizim nöromüsküler çalışma grubu ve nöropatik ağrı çalışma grubunun üyesiyim ve bu alanda da hatta cuma günleri, yani tüm hastalarımız zaten biliyorlar, bizim sürekli devam ettiğimiz bir özel polikliniğimiz var. Üniversitede her cuma gelebilecek hastalara randevusu ücretsiz olarak hizmet vermekteyiz.
Harika hocam. Hem randevusuz hem de ücretsiz. Herhangi bir ücret talep etmeden.
Evet, çünkü evet, düzenli takip gerektiren belli bir hasta grubu, onlara mümkün olduğu kadar öyle bir özellik tanımaya çalıştık.
Evet. Şimdi tabii bu hastalar için, Denizli'deki hastalar için de büyük bir şans. Hatta belki sadece Denizli değil, bölgeden de hastalar size geliyorlardır.
Evet, çünkü çalışma grupları belli sayıda Evet, çünkü çalışma grupları belli sayıda hekimlerden oluştuğu için Türkiye'de, yani dernek bünyesinde belli sayıda hocadan oluşan şeyler.
Size geliyorlardır.
O yüzden dediğiniz gibi çevre illerden de belli tanılar koyduğu zaman hastalar bizim polikliniğimize yönlendirilmekte.
Evet, Denizli için de sizin burada bulunmanız bir şans. Çünkü e, hani sayılar da çok fazla değil sizin alanınızda bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederim. Evet, aynen.
Kaç kişi var hocam Türkiye'de sizin?
Yani nöropatik ağrı çalışma grubunda on on beş kişiyiz diyelim. Gerçi listeler giderek uzuyor, genç arkadaşlar yanımıza katılıyor. Yine nöromüsküler çalışma grubunda da yirmi otuz kişiyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika, harika. Gerçekten de Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde birbirinden kıymetli, birbirinden önemli e, hocalarımız var. E, hani Türkiye'de birkaç hocadan biri, geçtiğimiz haftaki programımızda da e, yine el cerrahisi alanında e, hani Denizli'de olduğunu öğrendik. Bizler de şaşırdık.
Bizim için büyük bir şans o da.
Şimdi de işte e, nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan Türkiye'deki on on beş hocadan bir tanesi. Ana konumuz baş ağrısı.
Çok e, hani ciddi bir sorun da olabilir bu ama e, hani günlük hepimizin başına gelen bir şey de olabilir. Ama bir hastalık değil herhalde baş ağrısı. E, bazı sorunların bir göstergesi olarak e, değerlendirilebilir mi? Böyle bir soruyla başlayalım isterseniz.
Aslında şöyle ifade etsek daha doğru olur. Çünkü baş ağrısı bir hastalığa ikincil, yani bir hastalığın belirtisi olarak da ortaya çıkabileceği gibi kendisi de bir hastalık olabilir.
Öyle mi?
Yani farklı sınıflamalarla. Kendisi zaten ben hep şöyle söylerim. Hasta için zaten baş ağrıyor. Baş ağrıtan bir durum. Hekim için de öyledir. Aynı zamanda ekonomi için, ülke için bile çok önemli bir sorun olduğunu düşünüyorum. Mesela yapılan çalışmalar özellikle migren hastalığı, migrenin mesela gerçekten büyük bir ekonomik kayba ve iş gücü kaybına yol açtığını göstermekte. E tabi hasta sağlığı zaten önemli. Bir de tabii en önemlisi baş ağrısının sizin de söylediğiniz gibi yani çok ciddi bazı hastalıkların belirtisi de olabileceği için öncelikle yani iyi değerlendirilmesi gereken bir durum. En sık başvuru sebeplerinden birisi, hatta nöroloji en sık başvuru sebebi diyebilirim.
Neden ağrır başımız?
Şimdi ağrı aslında şeydir, normal olarak insanın yaşamda kalması, hatta derim ben sağ kalmasında işe yarayan bir süreç. Yani bir şeylerin ters gittiğini anlamamızı sağlıyor. Mesela klasik olarak ağrıya bakarsak aynen aslında bir yandan da bir tehlikeyi algılıyor.
Yani vücut bir sinyal veriyor size.
Yani ağrı hissettiğimiz için aslında daha yaşayabiliyoruz ya da uzun süre yaşayabiliyoruz ama tabii bu ağrının kaynağı eğer korkulacak bir şeyse, mesela işte elinizi yaktığınızda, keskin bir şeye dokunduğunuzda ağrıyor, bunu savuşturuyorsunuz. Ancak dediğim gibi baş ağrısı gibi bazı durumlarda bu tamam belli bir hastalığa bağlı olabileceği gibi hastalık sadece baş ağrısı olabilir. Yani baş ağrısının kendisi bir hastalık olabilir. Dolayısıyla illa yani beyinde bir şeylerin ters gittiğini ya da başka korkulabilecek bir şey olmasa da baş ağrısı olarak bunu hissedebiliyoruz. Ama sonuçta neyse ne, bu hasta için tabii ki bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir sorun olduğunu gösteren bir durum.
Hı hı. Ama çok ciddi hastalıkların belirtisi de değil mi? Ee, çok ciddi sorunların belirtisi de olabilir.
E, tabii. Bir de çok iyi ayırmak gerekiyor çünkü gerçekten çok sık bir başvuru sebebi, çok sık gördüğümüz bir şey siz de söylediğiniz gibi. Çok nadirdir, çok baş ağrımayan hastalarımız oluyor, şanslı kişiler diyorum ben onlara. Ama işte arada çok ciddi sebeplere yol açabileceği için yani her hastayı tetkik yapmak ya da her hastayla hem dediğim gibi masrafa sokmak ya da devlet açısından da söylüyorum gerekmiyor. Ancak bazı durumları iyi tetkik etmek gerekiyor. Bu açıdan doğrusu yani dediğim gibi hekim için de aslında baş ağrıtan bir durumdur baş ağrısı.
Evet, aynı zamanda da ciddi bir ekonomisi var bu işin. Yani herkese aynı tetkikleri yaparsanız, her başı ağrıyana aynı tetkikleri yaparsanız da ciddi bir fatura çıkacaktır ortaya.
Tabii çünkü aynen.
Şimdi mesela şanslı insanlar dediniz. Ben de şanslı bir insan sayıyorum kendimi. Hayatım boyunca hiç başım ağrımadı. Ama bazı insanlar tanıyorum ki işte haftada ya da on beş günde bir bu tür baş ağrıları yaşayıp birkaç gün hatta bir haftaya yayılan zorlu süreçler yaşıyorlar. Yaşam kaliteleri düşüyor. Dediğiniz gibi iş yaşamına katılımlarında sorunlar oluşmaya başlıyor. Nasıl görmek lazım yani bu kadar farklı yelpazeyi nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi tabii hastalık grupları çok farklı. Hepsinin altında yatan sebep ya da neden çok farklı. Kişilerin ağrıya olan yaklaşımı çok farklı. Ağrı kesici aşırı kullanımı mesela çok ciddi bir sorun böyle gruplarda ama belli ağrılar biliyorsunuz öncelikle mesela ikiye ayırırsak kabaca ağrıları birincil ya da ikincil baş ağrıları diyoruz biz. Birincil ağrılar dediğimiz migren gibi, gerilim baş ağrısı gibi aslında en sık görülen Ama altta korkulacak bir şey çıkmayan hastalık grubu. Yani tetkik edildiğinde hastayı korkutacak ya da bir endişeye sevk edecek bir şey çıkmayan bir grup. İkincil baş ağrısı
Migren nörokimyasal bir rahatsızlık mı?
aynen.
Evet.
Yani sonuçta hem genetik hem de hormonal hem işte nörokimyasal olarak zaten son dönemde özellikle ciddi çalışmalar var Türkiye'den de. Yani bir şeyler mutlaka ters gidiyor ki ağrı hissediyoruz ama altından genelde korkulacak bir neden çıkmıyor. Yani tetkik edilse bile bu tarz hastaları. O yüzden bunları ayırmak gerekiyor ki en sık görülen hastalar bunlar, hastalıklar bunlar. Gerilim tipi baş ağrısı ve migren. Ama ikinci baş ağrısı dediğimiz grupta en basitinden mesela bir sinüzit gibi düşünün. Yani bir sebep var ki bu hastalığa sebep yani ortaya çıkarıyor. Baş ağrısını ile hastayı bize getiriyor. E tabi bu grupta nedeni bulmak ve nedeni tedavi etmek gerekiyor. Bu bir beyin kanaması da olabilir, bir tümör de olabilir ama işte en basitinden bir sinüzit de olabilir. Bunun ayrımını yapmak gerekiyor.
Evet. Ama orada da bir takım tetkiklere yönelinmesi gerekiyor hiç şüphesiz.
Tabii işte öncelikle bence birincil mi ikincil mi o ayrımı iyi yapmak gerekiyor. Bazı alarm veren şeyler var hekim için yani
Evet. Birçok insan şöyle yapıyor. Başı ağrıdığı zaman bir ağrı kesici alıyor ve o ağrının geçmesini bekliyor. Sonra bir kez daha aynı süreç tekrarlanıyor. Doktora gitmekte biraz geç mi kalıyoruz o noktada?
bizde biliyorsunuz şey biraz hani ilaç kullanımı hani tavsiyeli de oluyor. Benim başım ağrısı iyi geldi diye başkaları da kullanıyor.
Evet.
Evet yani şöyle belki de korkulacak bir şey yok ancak o ilaç kullanımı ve özellikle doktora gitmek geç kaldığı zaman ilacı aşırı kullanan hastalarda ilacın kendisi de baş ağrısı sebep olmaya başlıyor. Yani ilaç artık hastayı kurtaran değil de baş ağrılarının sebebi de olabiliyor.
Ağrı eşiğini mi yükseltiyor hocam?
Ağrı eşiğini yükseltiyor. Ayrıca bir nevi bağımlılık gelişiyor. Yani hasta ağrı kesici almadığı zaman baş ağrısı hissediyor.
Bağımlılık gelişiyor.
Ağrısı daha sık olmaya başlıyor. Özellikle o yüzden hani tamam nadir görülen,
Yani ağrı kesici bağımlılık e, geliştirmiş oluyor ve bu yüzden ağrılar başlıyor.
evet daha çok ağrı kesici gerekiyor. Evet.
Enteresan.
Ağrının formatı da değişiyor. Yani artık her gün neredeyse baş ağrısı olmaya başlıyor bir kişi. O yüzden biz hep şey öneriyoruz. Yani tabii çok seyrek ağrısı olan, yıllardır olan kişide korkacak belki bir şey yok. Ancak çok sık oluyorsa bunu ağrı kesiciyle geçiştirmemek gerekiyor. Biliyorsunuz zaten mide, karaciğer, böbreğe de zarar verme ihtimali var. O yüzden bu hastalarda mutlaka koruyucu tedavi dediğimiz yani ağrıyı azaltacak, seyrekleştirecek tedaviye ihtiyaç var.
Evet. Peki aslında konuştuk ama e, günlük hayatını nasıl etkiliyor bu ağrı yaşayan insanların? E, biraz onu da açalım isterseniz.
E şimdi tabii ağrının sebebine göre özellikle belli dönemler, mesela migren için konuşacak olursak dediğim gibi yapılan çalışmalar da gösteriyor ki oldukça büyük bir iş gücü kaybı. Hastanın kendi hayatı açısından da düşünürseniz bir kabusa dönüyor. Yani sürekli her gün baş ağrısı olan bir kişi kendi hayattan da keyif alamıyor, konfor azalıyor, iş gücü azalıyor ve ilaç almak zorunda kalıyor. İlaç aldıkça aslında kendi sağlığından da belli bir ödün vermiş oluyor. Yani çok ilaç kullandığı zaman mutlaka da bunun bir zarar oluyor vücuda.
Evet.
Dolayısıyla hastanın günlük hayatını gerçekten çok etkileyen.
Çok etkiliyor. Peki cinsiyetçi e, bir boyutu ya da yaşa bağlı bir e, boyutu var mı baş ağrısının?
Şöyle söylüyorum, yani genelleme yapmak çok doğru değil.
Kadınlarda sanki bir miktar daha fazla yaşanıyor baş ağrısı sorunu.
İşte alt gruplara göre bakmak, hani farklı baş ağrı tiplerinde farklı şeyler söylenebilir ama tabii örneğin migren üzerinden yine gidecek olursak, evet migrenin kadınlarda daha çok olduğu, genç yaşlarda daha sık olabileceği, çünkü işte mevsimden bile etkilenir, yani hormonal sebeplerin de migrende ağrının nedeni ya da ağrıyı arttıran sebepler olabileceği biliniyor.
Hı hı.
Mesela adet dönemlerinde özellikle daha çok ağrı çekerler migren ağrısı hastalar. Bazıları mesela menopozdan sonra migrenden kurtulabiliyor. Böyle bir seçenek olabiliyor her hasta için olmasa da. Dolayısıyla özellikle kadınlarda, gençlerde belli dönemlerde migreni daha sık görüyoruz.
Evet. Aniden böyle Şiddetli bir baş ağrısı yaşandığı söyleniyor birçok insan tarafından. İşte orada ne yapılmalı, nasıl karar verilmeli, doktora gitme aşaması nasıl olmalı orada?
Yani şöyle aslında bunu genel olarak hani belli kırmızı bayrak diyoruz. Yani belli öneri, daha doğrusu belli dikkate alınması gereken şeyleri söylüyoruz. Öncelikle bir insan hiç baş ağrımıyorken birden baş ağrısı başlıyorsa, yani daha önce hiç baş ağrısı olmayan bir kişi baş ağrısı çekiyorsa bir şeyler ters gidiyor demektir.
Yani mesela bende bir baş ağrısı varsa mutlaka hemen bir doktora danışmam gerekir.
Yani mutlaka hani en basitinden bir sinüzit bile olabilir ama mutlaka bir neden var demektir bunun altında.
Hı hı. Evet.
Ve yine mesela yıllardır olan bir baş ağrısı vardır hastanın, artık ona alışmıştır hasta, yani biliyordur onu. Farklı bir baş ağrısı oluyorsa. Bunlar tabii hep tabii hekim için de mesela bazı, eğer bunun yanında bir ek muayene bulgusu varsa, bizim lateralizan defisit dediğimiz farklı şeyler varsa, bunlar hep bilinç değişikliği varsa, bunlar ateş varsa, bunlar hep alarma geçirecek şeyler ama tipik olarak yani hem hekim hem hastayı özellikle mesela ani başlayan, şiddetli birden patlar tarz bir baş ağrısı varsa bunlar ciddi sorunlara neden, yani işaret ediyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
İlla olmasa da onların mutlaka hekime başvurmasını öneriyoruz.
Peki o ağrı ve belirtiler değişiyor mu? Yani ciddi hastalıklara göre mesela bir anevrizma oluşması durumunda ya da bir tümör varlığı durumunda farklı bir ağrı mı yaşanıyor yoksa bu ağrıların hepsi birbirine benzer ağrılar mı? Hasta için.
Sebebe göre ve tabii beyinde yarattığı hasar ya da oluşturduğu tabloya göre değişebiliyor baş ağrısı.
Hı hı.
Mesela bir tümör ya da basınç artışı gibi bir durumda daha çok aslında kronik, yani yavaş yavaş olan, giderek artan bir baş ağrısı görüyoruz.
Hı hı.
Ama az önce bahsettiğiniz mesela anevrizma rüptürü, eğer bir damar baloncuğu varsa ve bu patlıyorsa onlar genelde ve subaraknoid kanama dediğimiz tablolarda genelde ani patlayıcı tarzı bir baş ağrısı vardır aslında.
Hı.
Yani gerçekten çok şiddetli, hayatındaki en şiddetli baş ağrısı olarak tanımlar hatta bunu.
Evet.
Yani sebebe göre değişebiliyor.
Evet. Peki e, baş ağrısı ata herhalde değil mi? Bu biraz önce vurguladığınız e, ve bu işte bir takım anevrizmalar ya da işte tümörler sonucunda oluşabilir diyorsunuz. Nasıl başa çıkılabilir peki? Yani bir doktora gitmeden ilk etapta ne yapılmalı mesela?
Az önce bahsettiğim tarz bir baş ağrısı ise, yani hasta hayatında hiç yaşamadığı ve çok şiddetli bir baş ağrısı ise hiç zaman kaybetmeden mutlaka doktora gitmesini öneriyoruz.
O zaman hiçbir şey yapmayacağız. Hemen bir uzmana gideceğiz.
Ancak atak,
Peki normal bir baş ağrısı yaşanıyor. Yani bu zaten e, periyodik olarak da yaşanan bir baş ağrısı. Bununla nasıl e, mücadele edeceğiz? Yani ilaç kullanmanın da bir takım sakıncaları olduğunu söylediniz. E, ne yapmalıyız orada?
işte orada sıklığı çok önemli. Yani çok nadir oluyorsa, ayda bir, iki ayda bir baş ağrısı oluyor bir insan. O zaman şey söylüyorum ben, evet bir ağrı kesiciyle bildiğiniz bir ağrısı bunu geçirebilirsiniz. Ancak ağrı çok sıksa hem altta yatan başka bir sebep var mı yok mu bakmak açısından, hem de sürekli olan ağrı kesiciden kurtulmak açısından mutlaka yine doktora başvurması gerekiyor. Yani atak koruyucu tedaviler dediğimiz, örneğin yine migren için gidersek migren ağrısını azaltabilecek tedavilerimiz var. Yani bunları kullandığı zaman hasta atıyorum her gün baş ağrıyorken belki artık ayda bir, iki ayda bir baş ağrıyor. Belki uzun süre ağrı çekmiyor. Dolayısıyla bu tarz bir tedaviye geçmek daha mantıklı.
Tabii nörokimyasal bir hastalık dedik migren için mesela. Bunun için herhalde bir e, ilaç takviyesi değil mi? Bir e, orada bir müdahale yapılıyor.
Evet.
İlaçlarla bir e, iyileşmeye noktasına götürülmeye çalışılıyor aslında.
Aynen bir terapi gibi, yani belli bir dönem birkaç ay hastanın ilaç kullanması, düzenli ilaç öneriyoruz orada. Koruyucu tedavi dediğimizde yani O gün ağrı olsa da olmasa da belli bir süre, mesela birkaç aylık ilacı, ilaç seçimine göre hastanın o ilacı kullanarak giderek ağrılarını azaltmak hedefimiz.
Hı hı.
Yani hastanın hayatında artık ağrının en azından kahredici ya da günlük hayatını mahvedici karakterden çıkarmak gerekiyor.
Peki beslenme, yaşamımızda yapabileceğimiz bir takım değişiklikler, işte spor yapma gibi şeyler, bunlar da yardımcı oluyor mu bu ağrının giderilmesinde ya da periyotların en azından uzamasında?
E tabii. E tabii şimdi zaten klasik olarak hep klasik olarak hep söylediğimiz işte sigara, alkol özellikle, egzersiz, bunlardan uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak. E, mesela nöropatik ağrı ve baş ağrı, yani bütün ağrılar için söyleyebilirim. Hani işleyen demir ışıldar diye bir laf vardır.
Evet.
Aslında ben hep şöyle anlatırım hastalarımıza da. Mesela bütün ağrılar genelde gece artar. Mesela şeker hastası geceleri ayağı yanıyor der genelde biliyorsunuz. Bunun sebebi şey, hareket ettiğimiz zaman vücut aslında belli maddeler salgılıyor. Hı hı. Ve bu maddeler aslında doğal bir morfin gibi. Hı hı. Yani ağrımızı azaltıyor, kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor ve hareketsiz kaldığımız zaman bunlar artıyor. Hı hı. Dolayısıyla egzersiz önemli. Özellikle yine yalnız bazı baş ağrısı tiplerinde de kişi özeldir. Mesela bazı örneğin migrenli kim hasta işte şarap kullandığında, çikolata yediğinde, kimisinde işte atıyorum çilek yediğinde, yani farklı yiyecekler kişilerde tetikleyebilir.
Alerjik bir, evet, boyutu da vardır bunun diyorsunuz.
Aynen, ağrıyı arttırabilir. Evet, o yüzden ben hastalara hep şey söylüyorum. Özellikle dikkat etmesi. Yani mesela özellikle belli besinleri aldığında ağrı hissediyorsa o zaman o ağrı, o besinlerden uzak durması da gerekebiliyor.
Hı hı. Onu da o kişiler kendileri belirleyecekler artık yaşam tarzlarına göre ve e, diyetlerinden de o maddeleri çıkaracaklar.
Evet. Aynen. Biraz uzaklaştırmaları gerekiyor. Feragat edecekler.
Uzaklaştırmaları gerekiyor. O konuda sizin yapabileceğiniz pek de bir şey yok. Peki tekrarlayan baş ağrıları dedik. E, tedavi süreci burada nasıl işliyor? Yani e, neler yapıyorsunuz tekrarlayan baş ağrılarında?
İşte bunlar da dediğim gibi hastayı bir süre en azından hem rahatlatacak. Yani beyni, ben hep şey derim, beyni ağrıyı unutturmak lazım. Yani hastanın ağrıyı günlük hayatından çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi tipine göre özellikle birkaç ay hastanın kendini iyi hissedeceği, ağrıdan kurtulduğu, ağrıdan azaldığı bir dönem yakaladıktan sonra aslında orada tabii şey hekime göre değişebiliyor. Yani herkesin farklı bir yoğurt işi var, farklı bir şey var ama ben çok ilaç sevmeyen birisiyim.
Hı.
Çok ilaç kullanmayan, mümkün olduğu kadar az kullanmayı seven birisiyim. O yüzden ağrıda mesela bir kontrol sağladığımda hasta bana eğer bir iki aydır ben iyiyim, ağrılarım çok azaldı ya da hiç yok diyorsa belki hasta uzun süre ağrı çekmeyeceği için ben ilaca çok devam etmeyi önermiyorum. Yani ilacı kesip e, ileride tekrar ağrı yaşanırsa ya da sıklaşırsa o zaman kullanmak daha mantıklı geliyor bana.
Hı hı. Evet. Travmaların rolü nedir hocam? Yani işte başınızı vurdunuz, bir kaza geçirdiniz. Bunun sonrasında da işte uzun süre ağrı yaşayan insanlar biliyorum. Burada travmanın rolü ne, önemi ne?
Travmanın hem kendisi fiziksel etki olarak hem posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz sonraki dönemde o da var.
Biraz psikolojik boyutu da var herhalde değil mi bunun?
Bir de tabii travma da, travmanın kendisi o an zaten ciddi sorunlar yaratabiliyor. İşte kırık gibi, kanama gibi, beyin kanaması gibi.
Hı hı.
Ancak travmayla aslında belli anatomik yapılarda değişmiş olabiliyor. Mesela bir insan bir travma yaşıyor veya bir kaza geçiriyor.
Hı hı.
Boynunda aslında bir problem meydana geliyor ve bu problem o dönem olmasa da ilerleyen yıllar içerisinde ağrı sebebi olarak karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani e, o anda bir şey hissetmiyorsunuz, o anda herhangi bir sorun yok ama yıllar içerisinde oradaki bir değişim, küçük bir anatomik bir değişim.
Tabii. Yani sonuçta anatomik bir değişim, günlük yaşamda bir değişim. Mesela bu tabii benim kendi gözlemim. Ben mesela pandemi döneminde baş ağrısı çok arttı.
Hı hı.
Bu sadece virüsün kendisinden değil bence, özellikle şeyden kaynaklanıyor. Yani evde daha çok kaldık. Herkes daha çok televizyon başında, ekran başında, işte telefonuyla zaman geçirdi. Dolayısıyla mesela boyun kaynaklı ağrılar özellikle, boyun tutulmaları bu dönemde daha fazla yaşadığımız şeyler.
Evet. Yani evde oturma pozisyonumuzla ilgili sorunlar oldu.
Evet.
Aynı zamanda bir takım stresler yaşadık. Çok fazla radyasyona belki maruz kaldık. Bunların totalinden de o baş ağrıların arttığını söylüyoruz.
Aynen. Giderek artan artık.
Peki ne öneriyorsunuz? Yani e, insanlara ne diyorsunuz başım ağrıyor diye gelenlere e, uzun vadede ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim tabii, sebep ayırdıktan sonra eğer zaten altta yatan bir sebep varsa, hani bir yerde bir bıçak varsa onu çıkarmak lazım diyorum önce. Yani ağrıyı değil, ağrıyı kesmek değil, nedeni ortadan kaldırmak. Ama özellikle migren gibi, gerilim baş ağrısı gibi sık görülen ya da işte uzun dönem devam edecek kişilerde hep şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu sonuçta korkulacak bir şey değil tabii ama yaşamı çok etkileyen bir şey. Dolayısıyla ağrıyı çekmenin de bir anlamı yok. Yani sürekli ağrıyla yaşamanın, ama sürekli ilaca boğulmanın ya da sürekli ilaç kullanarak bir nevi vücudu harap etmenin de bir anlamı yok. Hani belli dönemlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz, ağrılar artabilir. O dönemlerde yine tekrar kısa süreli bir tedaviyle bunların önüne geçeriz ya da en azından günlük hayatı daha kaliteli hale getiririz. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar uzak durmalarını ilaçlardan öneriyorum.
Evet.
Ağrı kesicilerden daha doğrusu.
Peki baş ağrısı konusunda varsa eklemek istediğiniz bir şeyler, onları da dinleyelim. Sonra da birazcık ihtisas alanınızı konuşalım istiyorum ben. Orada nasıl bir gelişme süreci var? Yani e, tıpta, sağlıkta artık bir bakıyoruz. E, geçmişte çok uzun dönemlerde e, yaşanan gelişmeler artık bir ayda, birkaç ayda yaşanabiliyor. Çok önemli e, şeylere imza atıyor bilim adamları. O açıdan da birazcık ihtisas alanınızı konuşalım ama ağrı konusunda var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Dedim ya, son dönem daha arttı baş ağrısı. Mutlaka yeni bir baş ağrısıysa hastanın hayatını
Bunu tabii size hastaların müracaatlarından anlıyorsunuz tahmin ediyorum, değil mi?
e tabii yani son dönemde benim özellikle gördüğüm boyun kaynaklı ağrılar daha çok fazla. Ve genelde de muayenelerin hastanın servikal kaslarda spazm görebiliyoruz. İşte neden olarak düşünce de mantık olarak çoğu kişi evde kaldı.
Evet. Nörolojiyi biraz konuşalım istiyorum. Ee, aynı zamanda Denizli'deki durumu da işte şanslı bir il olduğumuzu söyledik. Ee, sizin gibi önemli bir isim de Denizli'de görev yapıyor. Hem e, üniversitede hem de özel bir hastanede.
Aynen.
Ee, nasıl görüyorsunuz Denizli'yi bu alanda ya da sağlık alanında genel total anlamda nasıl bir şehir sizce Denizli?
Ben hekim olarak da şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Yani Denizli halka da çok destek verdi üniversite. Gerçekten çok sahip çıktı. Kurulma aşamasından beri diyorum, yirmi yıldır buradayım ben.
Hı hı.
Hekim kalitesi olarak da özellikle bizim nörolojide ben çok şanslı olduğumuzu, çok değerli hocalarla çalışıyorum.
Biz olduğu kadar, yani mümkün olduğu kadar mesela nörolojide şöyle bir sistem geliştirdik. İşte hasta ilk başvurduğu zaman belli tanılar alıyor.
Hı hı.
Bir insanın her şeye hakim olması, yani günümüzde biliyorsunuz her şeyden anlayan çok hekim var. Her konuda fikirleri var ama aslında bu bilime aykırı. Yani bilimin gereği normalde herkesin, hepimiz nöroloğuz, hepimiz nörolojik ana konulardan anlıyoruz ama özelleşiyoruz.
Evet. Değil mi?
Yani belli alanlara kaymak ve o alanda daha çok araştırma yapmak ve bilgili olmak gerekiyor. Dolayısıyla örneğin bizde epilepsiyle ilgilenen, Parkinson'la ilgilenen, multiple sklerozla ilgilenen, işte serebrovasküler hastalık, yani hep alt gruplarla, uykuyla ilgilenen farklı farklı hocalarımız var. Ve biz hastalar bizim poliklinimizde tanı aldıktan sonra belli günleri var. Örneğin pazartesi günü epilepsi polikliniği gibi, salı günü multiple skleroz polikliniği gibi, benim cuma günü yaptığım poliklinik gibi. Hastayı oraya kanalize ediyoruz ki bu hastalara şey avantajı sağlıyor. Hastalar oraya randevusuz, ücretsiz gelebiliyorlar ve düzenli kontrolleri oluyor en azından. Yani üniversite bünyesinde belli bir hocanın kontrolünde sürekli olarak hastaların takibi sağlanıyor.
Evet.
Kendi açımdan bakacak olursam tabii işte ben diyorum ya, her konuya hakim olmak çok mümkün değil. Ama benim alanımda özellikle çok büyük gelişmeler oluyor. Yani nöromusküler eskiden bizim mesela bir kas hastalığı dediğimizde işte kas erimesi hastalığı, bunlar da tedavi olmayan ya da çok bir şey yapamadığımız durumlarda, ancak genetik çok ilerliyor. Genetik bilimi, genetik ilerledikçe genetik olan bazı hastalıkların da tedavisi mümkün oluyor.
Sizin alanınıza da tabii bu yansıyor bu gelişmeler.
Evet. Yani ben o yüzden giderek de ivme kazanarak çok şey değişeceğini düşünüyorum.
Evet.
O yüzden mesela nöromusküler alanında biz işte kas hastaları, kas erimesi hastaları, bunlarla ilgili bunları takip ediyoruz Cuma günü. Nöropatik ağrı da aslında az bilinen, daha doğrusu tam konumlandırılamayan bir şeydir. Ağrıya bir şey söylerim. Ben ağrının zaten tanımı gereği yani bir şey ters gidecek. Beyindeki belli bir tecrübeyle ya da beyindeki belli bir deneyimle de eşleşecek. Hı hı. Yani şimdi ayağımızı burktuğumuzda, bir yere çarptığımızdaki ağrı hepimiz için tanıdık bir ağrı ama nöropatik ağrı dediğimiz çok farklı bir kavram.
Çok farklı.
Ağrıyı hissetmemizi sağlayan sistem kendisi ağrının nedeni oluyor gibi düşünün.
Temeli.
O zaman ne o? Mesela işte az önce bahsettiğim şeker hastası gece ayak yanması gibi. Mesela ayağı yanıyor ama işte bunu ağrı olarak nitelendiremeyebiliyor.
Evet.
Başvuru geç olabiliyor. Bu da mesela aslında son çalışmalarda biz Türkiye'de hatta sıklık yani prevalans çalışması yaptık multi, çok merkezli olarak. Yaklaşık yüzde on, yani neredeyse on kişiden birinde nöropatik ağrı olabileceğini gösteriyor.
Hmm.
İşte özellikle şeker dediğim gibi en sık sebeplerinden birisi. Yine karpal tünel sendromu dediğimiz biliyorsunuz sinir sıkışması, işte trigeminal nevralji dediğimiz elektrik çarpar tarzı ağrılar.
Evet.
Bu ağrıları tanımak lazım çünkü bu ağrıların tedavisi farklılık gösteriyor. Yani klasik ağrı kesiciler bunlarda işe yaramıyor. Hatta hasta boşu boşuna az önce dediğim gibi hem yan etkilerini çekmek durumunda kalıyor. Hem de onda da mesela güzel bir çalışma var. Ciddi anlamda yanlış ağrı kesici yazılmasından dolayı e, ciddi bir ekonomik kayıp da var yani bunlarda.
Evet.
Fayda da etmiyor hastaya sonuçta.
Yani hem tetkiklerle hem de ilaç yazımı ile ilgili bir ekonomik maliyet çıkıyor önümüze.
Evet.
Aslında tüm dünya değil mi maliyetleri düşürmeye çalışıyor.
E tabii şimdi şöyle bir şey var artık. Yani tıpta ben hep söylüyorum çok tetik isteniyor.
Evet.
Bunda tabii belli bir şey var. Tabii teknoloji ilerliyor ayrı konu ama hasta da bir an önce sonuca gitmek istiyor. Hekim de kendini belki garanti altına almak istiyor. Yani e, başka bir şey varsa atlamamak adına ama bu sefer gerçekten yani neredeyse her hastada M R var diyebilirim. Yani M R olmayan kişi yok gibi yani Türkiye'de şu anda. Yani gerçekten gereken kişi belki de o yüzden M R sırası bekliyor. M R'ını daha geç çektirmek durumunda kalıyor.
O hizmeti alamıyor, ulaşamıyor hızlı bir şekilde.
Bir de işte efektif yani tam etkili tedavi alamayabiliyor. Mesela O bahsettiğim nöropatik ağrı grubunda bizim kullandığımız ilaçlar genelde bazı antidepresan ilaçlar ve bazı hasta sahra epilepsi ilaçları. Bunlar çünkü oradaki aşırı aktivite, yani öyle kabaca anlatıyorum ben, blok ettiği için o ağrıları kesebiliyor.
Hı hı.
Klasik ağrı kesici morfin bile işe yaramıyor bu tarz ağrılarda.
Yaramıyor.
Keza mesela migrende dediğim, migrenin koruyucu tedavisinde ya da migren tedavisini azalt, ataklarını azaltmak istediğimizde orada kullanmaya hastalara şey söylüyorum. Yani şuna şaşırmayın, benim size az sonra vereceğim ilaç bir depresyon ilacı olabilir, bir sahra ilacı olabilir, bir tansiyon ilacı olabilir. Ama bizim verme amacımız ağrıyı azaltmak, ağrı için kullanacağız bunu diye. Tabii bunları da seçerken hastanın özellikle durumu, yandı, yanlış hastalıkları nedir? Verdiğimiz ilacı seçerken işte mesela uykusu nasıl, depresyonu var mı? Bunları da göz önüne almak gerekiyor.
Evet, bireye özgü herkese farklı farklı tedavi yöntemleri ve bir uzmanlaşma da gerekiyor diyorsunuz bu alanda.
Herkesin aynen, herkes, herkesin kaşı gözü farklı da anlatıyorum aynen. Ya tıp buraya gidiyor artık yani. Sonuçta herkes yani dediğim gibi ben kendi alanımdaki gelişmeleri bile inanın takip ederken zorluk çekiyorum.
Evet, buraya gidiyor.
İşte mesela her kongre hazırlanırken bir sürü yayın okumak zorunda kalıyorum. Bütün alanlara birden yetmek mümkün değil. Çok kaliteli de olacağını düşünmüyorum. Yani bu tarz bir yaklaşım hastaya da daha iyi ilgilenmemizi sağlıyor.
Evet.
Ve daha özelleşmiş bilgiyi alıp ona da hastaya yeni sunmamızı sağlıyor bize.
Peki şimdi sağlık alanında iyi bir şehir Denizli. Bunu siz de vurguladınız. Sadece üniversitesiyle değil, işte devletiyle, özel hastaneleriyle, hatta sağlık turizmi konusunda da önemli gelişmeler yaşıyoruz.
Adımlar var, evet.
Dışarıdan da insanlar gelip burada tedavilerini belki maliyet hesabı yaparak ama aynı zamanda da nitelikli doktorlar, nitelikli e, sağlık tesisleri olduğu için geliyorlar hiç şüphesiz. Nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz o açıdan?
Ben Denizli'nin bu konuda ciddi zaten giderek bir ivmesi var ve ciddi adımlar atılmaya başladı. Hem üniversite bünyesinde biliyorsunuz hem zaten özel olarak yani sağlık sağlık turizminin daha doğrusu ciddi anlamda ben yer alacağını düşünüyorum Denizli'de. Dediğiniz gibi ben maliyet var yani yurt dışından baktıkları zaman çok daha ucuz ama ben yine bir şey söylüyorum hastalara.
Uygun tabii.
O konuda da yani bütün meslektaşlarıma da övünüyorum diyebilirim. Yani biz şeye hazırlıklıyız yani biz ağır koşullara, zor koşullara çalışmaya alışık olduğumuz için yani tempo olarak mesela hani evet. Nöbet tutmaya, işte uykusuz kalmaya gerekirse.
Maalesef. <laughs>
O yüzden belki de hep söylüyorum yani pandemiye en hazır yakalanan bizim sağlık camiamız yani bizim sağlık çalışanlarımız diye.
Bu sadece son dönemde değil tabii, değil mi?
Tabii tabii bu şey mesleğin hep.
Türkiye'nin geçmişinde de bu böyleydi. Her zaman sağlıkta doktorların, sağlık çalışanlarının çok büyük bir emeği var. İşte bazı üzücü olaylar bile yaşanabiliyor o ağır nöbetler sonrasında.
Aynen yani tabii gerçekten üzücü olaylar. Yani mümkün olduğu kadar tabii çok e, ağır olmadığı sürece hani hep şunu da düşünmek gereken hasta psikolojisi dediğimiz bir şey var. İnsanlar da gerçekten hastaneye geldiği zaman bazen ne yapacağını bilemiyor, nereye gideceğini bilemiyor. İşte zor durumda belki bir yakını var, bir şey var. Yani bundan hasta psikolojisinden anlayarak e, müdahale ediyoruz ama tabii çoğu hekim arkadaşımız ya da sağlık çalışanı Meslektaşımız, arkadaşımız hak etmedikleri bazen işte tablolarla karşılaşabiliyorlar.
Hı hı.
Bunlar da bizi üzüyor yani sonuçta. Gerçekten motivasyonumuzu azaltıyor.
Evet. Neyse o sorunları çok fazla gündemimize en azından bugün itibariyle almayalım ama bunları tabii çok uzun dönemdir konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Umuyoruz bir takım çözümler de artık hızlı bir şekilde hayata geçer. Tabii hekimlere uygulanan şiddet olayları bir başka boyutu belki. Uzun mesai saatleri ve son dönemde gençlerin özellikle tıp fakültesini bitiren gençlerimizi maalesef beyin göçü olarak kaybediyoruz.
Kaybediyoruz.
Bu da tabii bizim hekim sayımızı düşüren, gelecekte de ciddi sorunları beraberinde getirebilecek bir gelişme. Neyse bunları bir kenara bırakalım, güzel şeyleri konuşalım. Şimdi geçmişte tabii Denizli deyince insanlar burada bir hastalıkları, bir rahatsızlıkları olduğunda genel itibariyle de İzmir'e giderlerdi. İşte çeşitli İstanbul gibi, Ankara gibi şehirlere gidip orada iyi hastanelerde tedavi olma yoluna giderlerdi. Hatta yurt dışına gidilirdi eskiden. Şimdi bugün itibariyle sizin gibi değerli hocalar da olduğu için yani Denizli'de herhalde artık her türlü müdahaleyi yapabiliyoruz. Her türlü sağlık sorununu çözebiliyoruz değil mi? Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet, gerçekten bu konuda Denizli gerçekten iyi bir konumda.
Yani dışarıdan insanlar geldiğine göre.
Yani hem hekim olarak hem teknoloji olarak hem imkan olarak giderek de tabii artan teknolojiye ayak uyduran bir şehir diye düşünüyorum her zaman Denizli'yi.
Hı hı.
Bir de tabii
O anlamda nasıl? Yani insan kalitesi yüksek. Bir de tabii işte bu görüntüleme cihazlarından tutun teknik bir takım cihazlara kadar birçok yatırımlar yapılıyor. Sadece üniversitede değil, özel hastanelerde de, devlette de. Onları nasıl görmek lazım? Yani o konuda yeterli mi Denizli size göre?
e, tabii evet, yani hekimin zaten elini güçlendiren şeyler. Yani bizim yapabileceğimiz tetkik sayısı arttığı sürece biz de daha çok tanı koymaya şansımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani eskiden belki de mesela bazı tetkikleri yapamadığımız için bizim de sevk ettiğimiz hasta grubu varken şimdi o hastaları biz artık hatta sevk alıyoruz bazı bölgelerden diyebilirim. Yani bir hatta merkez haline geldi Denizli diyebiliriz çevre iller içinde.
Hı hı. Peki hocam, yavaş yavaş toparlayacağız, noktalayacağız. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umuyoruz tabii baş ağrısı toplumun çok büyük bir bölümünde yaşanan bir sıkıntı. Onlar için de aydınlatıcı olmuştur. Vatandaşlarımız da bu bilgilerle, değil mi?
Umarım.
Yani en azından ne yapmaları gerektiğine daha kolay karar verebileceklerdir. Ağzınıza sağlık diyoruz. Çok teşekkürler ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde yine birlikte olmak dileğiyle. Sağ olunuz.
Çok teşekkürler.
Evet efendim, yirmide yirmi programını noktalıyoruz. Ee, önemli bir sağlık sorununu konuştuk. Baş ağrısı gündemimizdeydi. Denizli Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan bizlerle birlikteydi. Ee, bir başka yirmide yirmide yine birlikte olalım diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.